Selamlar YouTube kankilerim, Cabal'ın server videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu videoda serverları konuşacağız. Yeni başlayacağım veya server hakkında bilgi almak istiyorsan aydınlatacağım seni, bildiğim anlatacağım. Şimdi Cabal ikiye ayrılıyor. Aslında üçe ayrılıyordu. Hani Brezilya'sı var, bir de test server'ı falan Kore var. Biz NA ile EU değerlendireceğiz. Şimdi EU'da Avrupa'da sunucular. Kısa ping, Türkçe dil desteği vardı, kaldırıldı. North America yani NA sunucusunda ise ping çok ve şöyle diyeyim size, bir yıldır falan VPN'de giriyorsunuz. Geçen yılın Mart ayında, Ocak'ta başlayan DDoS Mart ayında server'ı kapattı. Mart ayından beri VPN'de giriyorsunuz. 2 ay falan kapalı kaldı. Durum hala düzelmedi, yani neredeyse bir yıl oldu. Şimdi gelelim serverlara. Şimdi Venüs ve Merkür'ü EU'nun server. Eskilerden oynayanlar bilir, Red Moon vardı, Mars vardı. Böyle eski serverlar var. Bazen Google'da araştırırsanız bu server isimleri karşınıza çıkar. Daha sonra bunlar tabi birleşti. Cabal 2 açıldığında Cabal'ın oyuncusu biraz düştü. Çünkü herkes merak ediyor. Hani oyunun bir üst sürümü çıkıyor. Herkes oraya akın etti. Bekledikleri gibi çıkmayınca eskilerle beraber yeni bir Cabal kitlesi Cabal 1'e geldi ve Cabal 1 tekrardan canlandı. Cabal devam etti. Yani Cabal 2, Cabal 2'yi geçti, öyle diyeyim ben size. Şimdi bu karşınızda bizi karşılayan serverlar 15 yıllık. 15 hatta 16 oldu mu? 16'yı da geçti. Yani 2015 desek, 2005 desek 15, 16, 17 yaşına falan giriyor. Şimdi 17 yıllık bu serverlar tam 2005'te mi açıldı bu serverlar bilmiyorum. O yüzden 15 olarak değerlendirelim. Bu arkadaşlarımız arasında Mercury daha popüler. Yani Venüs'te de oynayan Türk var. Ama ben Merkür'ün daha popüler olduğunu düşünüyorum. Yani bana gelen mesajlar ve şu serverda oynuyorum doğrultusunda Merkür'de daha fazla oynayan var. Yoksa Discord'da birisi NA'daki çarı satmak için yazmıştı. Ben dedi işte şey yapmak istiyorum dedi. Çarı satacağım, birisi varsa yaz dedi. Venüs'e geçiyoruz 40 kişilik ekiple dedi. Yoksa hem Venüs'te bir kalabalık var hem de Merkür'de var ama Merkür'ün bir tık daha üstünde gibi. Şimdi ikisinin çok bir fark yok. İkisinde de oyuncu var. Şöyle göstereyim yani, bakalım. Merkür'ü bir tık daha kalabalık. Şu an savaş şöyle ne diyor? 80, 87 kaç kişi var? 167 kişi var herhalde. Tam bilmiyorum bu savaşlarda. 87 kişi daha girebilir diyor. Pardon, 87 kişilik daha yer var diyor. Yani savaş neredeyse full'e yaklaşacak 80 kişi sonra. Trade Channel full. Premiumlar bile neredeyse hani 4 çubuk dolu. Şuralar biraz boş. Venüs bu şekilde. Ama Venüs de güzeldir. Yani biraz cansızdı bir dönem. Bu EU'da görevlerin yapılmadığı bir yıl önce falan görev yapılmıyordu premiumsuz. O zamanlar biraz öyle, şimdi canlanmış. Merkür'de ise 50 kişilik yer var. Biraz daha bak. Yani lobiye girişlik. Şu an şeye kadar dolu. Şuraya kadar dolu. Channel 1 full çekecek. Channel 7 full. Böyle gidiyor ve alt channel'lar da full. CH25 bile full olma adamlar savaşıyor. Biz de girip bir iki kişiye şey mi yapsak neyse. Merkür ve Venüs'teki durum bu. Şimdi Avrupa'da Türk popülasyonu çok. Bizim Türklerin yani %97 98'i belki. Hani Titan'da o kadar Türk var mı bilmiyorum. Ben videolardan 2-3 arkadaşı gördüm. Başka onun harici Discord'da gördüm. Çok kalabalık göremedim yani. Varsa da ben bilmiyorum. Genel olarak hepsi EU'da ve bir çoğunluğu da Merkür'de. Öyle diyeyim Türk popülasyonu hakkında. Türk guildleri falan. Şimdi EU hakkında benim bir yorum yapmam gerekirse güzeldir. Düşük pingle arkadaş edinip güzel bir Türk guild'i bulabildiğim bir yer. EU'yu tavsiye ediyorum. Güzeldir. İki serverda da oynayabiliriz ama hani şey lazım. Mesela bak bence Venüs'teki bir ikisi arasında tek bir fark var. Guild'ler harici. Gene attı oyundan yani. Pazar piyasası. Onun haricinde her şey aynı abi. İkisi de belli bir yaştaki serverlar, belli bir şeyler oturmuş. Fakat aralarındaki tek fark pazar fiyatları ve birazcık dediğim gibi kalabalık. Bu kadar. Şimdi geçelim Neha'ya. Millet Neha'da efektler şey açık kaldığı için birazcık parlama blur <laughs> olabilir. Birazcık şuralarda falan hani sırıtıyor, o yüzden söyleyeyim dedim. Şimdi başımızın belası Atlas'a geldik. Ben Atlas'ta oynuyorum bu arada. Belirteyim. Niye oynuyorum diye <laughs> sormayın, ben de bilmiyorum. Şimdi abi biz anlatıyoruz da size şunu anlatmayı unuttum. Cabal'ın en kalabalık serverı Titan'dır. Sonra Merkür gelir, sonra Venüs gelir, sonra Atlas gelir. Ama kalabalık insan oyuncu açısından bu. Bu kadar kalabalık Titan'ı biz size anlatalım. Titan'da CH1 full savaş bitmiş şu an. Savaşı gösteremiyoruz. Geç kalmışız. Premium channel'lar yarısına kadar dolu. Ve görüyorsun hani birçok server full. Ha bu kadar full kalabalık iyidir ama kalabalık bazen de kötü olabilir. İtem fiyatlarında falan. Bunu tabii ki ilerleyen zamanda bakacağız. Hani kalabalık popülasyon sevebilirsin, az sevebilirsin. Ona göre anlatımımızı yapacağız. Titan oynanır. Dediğim gibi Nea Titan güzel. Ama VPN gerektiriyor bir. Kalabalık. Kalabalıkta çabuk guild bulursun. Çabuk arkadaş bulursun. Mesela gireyim şurada çarı açayım, tamam mı? Abi şeyi unuttuk. Çektim geldi mi? <laughs> Güzel, güzel link yapmışım abi bu arada. EU'da da girip kalabalığı göstereceğiz. Bir buraya girelim, bir kalabalığı görün, bir kendinize gelin. Şimdi kalabalık sırasına göre gidelim. Durun bir şu an dondu. Şu an FPS sabitledim ben. FPS sabitlemeyi açtım. Çünkü çok yiyor. 240 FPS veriyor. Bilgisayar yormak istemiyorum. Evet, karşınızda CH1 Titan. Güzel kalabalığı var. Pazarları güzel. Şöyle bir gezinelim. Bu arada donuyor. Evet. Çünkü FPS'im 3. Heh, düzeldi. Burada insanlar vs falan atar. Böyle beklerler.
Server aha da budur. EU'ya da tekrardan gireceğiz. Döneceğiz oraya. Ben binayı göstereyim. Hani VPN açıyoruz ya, biraz sıkıntı olur diye bir de kalabalık açısından göstereyim istedim. Kalabalığı güzel. Yani item koydum burada kap kap gider. Kamerayı bir şöyle yukarı alacağım. Şeyi görüyorsun, al satıcılarını seri seri yazıyorlar. Onlar bir de şeyle kalabalık. Ama mesela bak Tri 600 geç bizim de bizimkiyle aynı lan Dolby nasıl bir yer? Bizde 600'e düştü bile bu arada. Güzel serverla. Vallahi güzel server. Kalabalık. Tekrardan channel'ları şöyle bakıp Titan'ı salacağız. Kalabalık bu şekilde. Bu arada tema. Bendeki sizdeki böyle gözükmeyecek. Onu da söyleyeyim. Onu soranlar var. Şimdi Atlas'a gelelim. Geldik bizim Atlas'a. Bu arada hani ben de şeyde kararsızım. İşte Atlas'ta mı kalsam, başka bir yerde mi olsam, çarı bu kadar kastık ne olacak? İşte VPN mevzusu falan. Şu anlık hani Atlas'ta bile ileride ne olacak ben de bilmiyorum. Belki geçerim bir yere veya burada kalırım. Şimdi Atlas'ta popülasyon bu şekilde. Atlas çok iyiydi. Çok kalabalıktı. Steam üzerinden Atlas'a erişilebiliyordu. Titan ayrı bir yerden erişiliyordu. Atlas güzeldi. Sonra hileciler banlandı. Steam'den ayrıldı. Birkaç oyuncuyla hileciyle trade yapan insanlar banlandı. Birkaç kişinin çarı soyuldu ve bıraktılar. Durum en son bu halde. Görüyorsun, şöyle şey yapayım, göstereyim. Yani CH5 full'dür. CH5'e de gelin girelim. Ha, çara girdik direkt bakalım. Bir girelim, ne var ne yok bakalım. Ben en son burada bırakmışım. Bir hızlıca hemen şeye gidelim. Ben de o ara anlatayım. Kalabalıktı, güzeldi, tamam. Her şey böyle yani Force Core Piece'in 127'lisi, yani şunları düşünün. 127 8M. Bak bir map part giriyorsun 15M falan alıyorsun. Deli para. Ama ondan sonra bir bölüm bozuldu böyle. Ne oluyor falan, bizim demin ki mesela şey görmüşsünüzdür Titan'ın. Bu da bizim Atlas'ın pazarları. Birkaç tane var. Maalesef ki bu şekilde biri az satıyor. 3 tane pazar var. Tabii ki AH'de gene item satış falan dönüyor. Şöyle göstereyim, gene bir satmışız mesela bir şeyler. Yani satılıyor gene, satılmıyor değil de biraz uzun sürüyor. Pazar çeşidi bu kadar. Biraz yavaş ticaret dönüyor. Popülasyonu düşük. Hani bilindik tipler şöyle göstereyim size. Mesela Baldus şu an daha 12 saati var. Bir girmeyenler var da. Sezon rekor ha. Mesela Wizard'lardan 28 tane Wizard vardır. Warrior'dan 33. Bunlar tabi Baldus'a girenler, yani yüksek şeyleri gösteriyor. Hani böyle bizim popülasyon bu abi. Ha böyle gösteriyor. Hepsi 33'tür mesela. 29. Dark Mage 19. Force Gunner 24.
Kim var lan? İşte yani bir azlık var hani, öyle diyeyim size. Atlas birazcık şey gibidir. Hani hep derim bunu. Tatil semtine gittiğinde hani orada böyle şey müstakil evler vardır ya bir katlı, hani kafa dinlemeye kimse çıkmaz dışarı. Herkes böyle kapının önünde oturur. Yaşlı şey emekli evi derler. Atlas aynı öyle. Kalabalık yok yani. Huzurunu bozacak bir şey yok. Kalabalık yok. Kafa dinlemek sakin. Ama bilmiyorum yani bir süre sonra bu sakinlik çıldırtıyor adamı, şey oluyor. Herkes ezberledi. Mesela buradaki çoğu kişi yarısını tanırım. Yarısı zaten bizim guild'den. Guild'in bu arada buranın birincisi ikinci olmuşlar lan. Ayda. Bak işte bu kötü. Yo, birinciyiz. Birinci yani guild'im şeyin birincisi biri vatan haini yazdı. Aha, onu birazdan yazayım. Guild'im Atlas'ın birincisi ama hiç oyuna girdiğim yok. Atmıyorlar da beni. Atlas'a da baktığımıza göre EU'ya geçelim. Atlas'ta hakkında da şunu diyeyim. Hani böyle popülasyon az. Bir item düşürdüğün zaman az çok değerli oluyor ama <laughs> alıcısı olmuyor. Bazen fiyatı ister istemez daha da düşüyor. Çekiyorsun. Pek de bir farkı kalmıyor gibi. Gelin bir Venüs'e bakalım. Venüs'te Channel 1'e girelim. Şu an savaşta birçoğu hani tam şey gözükmez. Only Man, Nefer, Joseph. Joseph'e girelim. Joseph D9. Bu arada hani benim çarların çoğu ortak veya birine verdiğim için yani şöyle oluyor. Birinde premium olmuyor. Onu veriyorum görev yapsın diye. Biri bir çar açıyor. Geçmişten 10 yıl önceden kalmış çar var. Bir yıl önce benim tam bir yıl bir ay önce Merkür'e bir çarla başladım. 6 aylık superior vermişti. 6 aylık itemler vermişti. Gene öyle verirse bir daha <laughs> başlayabilirim. Neyse gelelim. Nerede? Ha. Bunun bir ayarlarını şöyle bir çekelim. Bu. Heh, şu. Şimdi Venüs'e girdik. Venüs'ün pazar şeyi bu şekilde. Kalabalık mı? Kalabalık. Ekstradan CH'leri tekrardan gösterelim şöyle. Yarıya kadar dolu. Şu alt CH'ler hariç. Bu arada 25 CH, CH harbi çok. Aha kebap. Kebap var. Aha kebap. Bunun peti mi? Kimin peti bu? XFBI'nin peti mi? Havalı lan kebap. Tipe bak ya oğlum, çok iyi lan. <laughs> Koyunu giydirmiş. Güzel yapmış. Tabii Titan'daki kadar olmasa da kalabalık var. Buralarda da yani %60 popülasyon diyebilirim. Gelin Merkür'e geçelim. Tekrardan şu CH'leri gösterelim şöyle. Şuralar iyi kalabalık. Ya tabii ki bu azlığın ya da çokluğun kendi arasında avantajı var. Ona en son değiniriz. Merkür'e geldik. Şimdi Merkür'deki Venüs'ten bir tık veya iki tırnak artık tık daha şeyli. Bak aşağılarda mesela oralar boştu, buralar dolu. Şöyle bir CH9'a niye giriyoruz lan bu arada? CH1'e girelim. Ve burada da bir tane Dark Mage vardı. 39, 59'da mı ne kaldı sonra kasmış yani 89'da olabilir. Geldik bizim şeye. Şimdi Şunları bir toplayayım bu arada. Heh. Buradaki guild'e de 5 gün girmesem atıyorlar. EU'nun Merkür'ün kalabalığı bu şekilde. Şöyle göstereyim uzaktan. Şöylemesine. Biraz pazar Venüs'le aynı gibi ama oyuncu açısından ve CH kalabalığı açısından biraz daha burası dolu gibi. Anladığım kadarıyla. Mesela burada şeyler var. Şunlara da bakalım. Diğer serverlarda şeyi bilmiyorum bu arada. Türk guildlerini bilmiyorum. Buraya hakimi. O yüzden burayı gösteriyorum. Sonra Titan veya Venüs'te niye Türk guild'i gösterdin demeyin. Şimdi şu 57. alay Türk. Bir tane şey vardı. Neredeydi o? Kızıl Elma. Bir tane Malazgirt var mesela. Bir tane daha olacaktı ya. Uncharted 58. alay var burada. Perspektif bu Fırtına TR varmış. Ya birçok gene insanız falan da mı? Bunlar da mı Türk? Tam hatırlamıyorum. Ama var ya birazcık hani Türk klanlar, Türk oyuncular falan çok. Bir arkadaşı da yazdım. Serverda Türk nasıl diye. Çoğunlukla Türk dedi. Yani bayağı var burada oyuncu. Türk açısından. Gelelim şu konuyu bir toplayalım. Çokluk, azlık ne işe yarar? Nasıl olur? Çok bir fark var mı? Şimdi gelelim. En büyük fark benim gözümde şudur. NEA'da yeni bir çar açtığınız zaman 15 günlük pire alıyorsunuz. Titan ve Atlas'ta. Bunu göz önünde bir tık üste koyun. Ama bu üste koyduk ya. NEA'da VPN'le giriyoruz. Bir tık eksi verin. Yani gene sıfırlan. Hani pire verse de sen oraya VPN'le gireceksin. Hani VPN açtığın zaman ben size şöyle özetleyeyim VPN'de. Ben VPN açtığım zaman arkada upload yapamıyorum. VPN açınca Discord'da hani kasıyor. VPN açınca adam gibi şarkı dinleyemiyorum. Böyle kendi sıkıntılar var. Paralı bir VPN aldığın zaman rahatlıyorsun ama onda sürekli para vermen gerekiyor. Ne avantajları bunlar? EU'nunki ise EU'da Türk çoğunluk var. Tamam mı? Düşük ping. Bunlar değerli burada. Gelelim popülasyon sıralaması. Titan en kalabalık. Nea Titan en kalabalık. EU Merkür'ü sonra geliyor. Sonra EU Venüs ve en az popülasyona sahip Nea Atlas. Şimdi Titan kalabalıkta ne oluyor? İki seçenek var, tamam mı? Bir, bazen fiyatlar çok dibe inebiliyor. Yani nasıl dibe inebiliyor? Ben Atlas'ta bir satıcıyım, sen bir satıcısın, tamam mı? Ben 500'e koydum, sen 400'e koydun, tamam mı? Ben onu 300'e indirmeyip 401'de veya 400'de bıraktığım sürece sen 300'e de indirmezsen onun fiyatı 400'dür. Titan'da ise 100 kişi var ya diyelim, 10 kişi olsun hadi. Her biri 1K indirdikçe, yani şeye bağlı, biraz iddialaşmaya bağlı. İtem fiyatı bir de inebiliyor. Veya bazen pazarı çok iyi diyorlar. Mesela bir arkadaş demiş, Merkür mü önerirsin Titan mı demiş. Titan'ın pazarı çok iyi diyorlar demiş. Bazen de gerçekten hani pazar iyi olabiliyor.
Aldığın bir itemi çok rahat üst şeylere satabiliyorsun. Aldığın derken yani düşürdüğün bir itemi, yaptığın bir itemi herhangi bir pazar fiyatına. Gerçekten güzel ticaret dönüyor. Yani mesela Atlas'ta örnek vereyim çünkü ben Atlas'ta oynuyorum. Bu 650 iken EU'da da 700. Ama ikisinin bir farkı var. Atlas'ta 3 günde belki satarım, 5 günde satarım, bir günde satarım. Burada bizim server'ın ben 100 popülasyon olarak kaç katı bilmiyorum da hani diyelim 10 katı, 10 katı insan var. İlla ki alınır. Daha hızlı ticaret. Böyle kalabalık serverlarda daha hızlı ticaret dönüyor. Ne sattığına bağlı. Mesela burada koru satıyorsan çekilir abi. Yani bu yarına kadar bile kalmaz. Çok hızlı satılan bir şey. Ama burada mesela farkı şudur. Slot Extender bakalım mesela bir tane. High fiyatları ne? High fiyatları ne? High ne kadar mesela? Mesela bizde 800 iken burada gene 2.1B. Bu sefer de tam tersi bir mantık dönüyor. Bizde niye 800? Çünkü alan adam 2B'yi almaz. Ne diyor? Benim bu kadar param var diyor. Çünkü bir avuç insana satabiliyorsun sen. Bu kadar insana satabiliyorsun. Burada ise şeyin geniş. Müşteri kitlen geniş. Yarın bir gün sen başladın. Bundan sehten kaç tane alacaksın? 2, 4, 6. 6 bir tane Tempest, 7 tane alman gerekecek. İlla ki bu fiyattan satacak. Yeni oyuncu geliyor. Mevcut oyuncu var. Craftlamak isteyen var. Yani itemden iteme, serverdan server'a nasıl bir piyasa varsa değişiyor. Onu diyeyim size. Bugün bu 700K core yarın 500 olabilir. Bizim serverda 600, yarın 200 olabilir. Yarın 1.5M olabilir. 1M olabilir. Yani gidişata bağlı, öyle diyeyim. Gelelim benim önerime. Benim önerim birinci sırada Nea Titan olur. Niye? Sana 15 günlük premium veriyor. 15 günlük pre demek abi harbiden çok gerekli bir şey oluyor. Niye gerekli? Şu yüzden gerekli. Ben 101. belki 150. çarımı kazmışımdır, tamam mı? Ya burada Dark Mage var. Gene yarın bir gün onun belki kasar videosunu yaparım. O konuşma görevleri sürekli seni bir yere yollayacak. Oyunda keserek veya görev okuyarak vakit harcamıyorsun. Orada oraya giderek vakit harcıyorsun. Oyunda bak yani şöyle diyeyim. 100 dakika görev harcıyorsun ya. 5 dakikası kesme görevi, 95 dakikası koşma verme görevi. Yani gidiyorsun onunla konuşuyorsun, onunla konuşuyorsun, işte tabelayla konuşuyorsun, çiçekle konuşuyorsun. Bu tarz sıkıntılar var. Premium olunca bunu minimuma indiriyorsun. Minimuma. Ondan sonra 15 günlük premiumlarında kalabalık. Gerçekten kalabalığı gördük. Kalabalık. Kendinde orada bir yer bulman, bir arkadaş edinmen, bir grup edinmen daha kolay. Bir itemi satman daha kolay. Ama gel gelelim oranın eksi yönü VPN. Ben VPN for Test kullanıyorum. Şu an bir sıkıntı çıkmadan, sıkıntı olmadığı sürece onu kullanın. Ondan sonra EU Mercury. EU Mercury niye öneriyoruz? Düşük ping, yüksek bütün hani belki Merkür'de bütün Türk oyuncular burada olabilir. Yani Türk yoğunluğu en çok olan server. Kalabalık, hızlı yer edinirsin. Mesela gelelim. Yani dediğim gibi şuradan açtığın zaman Niye çıkmadı? Guild Ranking. Bir sürü Türk şey var. İlla ki kendine yer bulabilirsin, yer edebilirsin. Guild'de olmasam şimdi request deyip şeylerini gösterirdim onların. İsteklerini, hani ne şart koyuyorlar falan. Ya da birine de yazabilirsin. Zaten tepesinde çıkan mesela kim var? Şöyle gidelim. Ha kızım ekstasi ne? Okuyamıyorum ki. O kadar çok blur var ki beyaz. Ekstazi de TR'miz. Adama yazacaksın. Abi bu görev nerede? Bitti. Ha burada mesela Eatoç bir sürü var yani. Adım attığın yer kaynıyor. Aha bak mesela burada okuyamıyorum ama var işte yani. Çok beyaz bu arada. Bana da çok vuruyor. Tam göremiyorum. İnsanlar var. İlla ki yardımcı olurlar. Üçüncü önerebileceğim yer ise EU Merkür, EU Venüs. Merkür'e o kadar çok alıştık ki Merkür Merkür diyoruz. Şimdi Venüs'te de gene Türk çoğunluk var. Eski köklü serverlardan kalabalığı da var. Oynanır akarı var. Geldik dördüncü ne Atlas'a. Atlas hani popülasyonu gösterdiğim gibi. Channel'ları 10 CH. Diğerlerinin 25 yani bir böyle bir farkı var. Gel gelelim kalabalığı yok. İtemi hızlı da satabilirsin. Yavaş da satabilirsin. O konuda bilmiyorum. Hani Atlas'a başlanım, hani çoğu kişi öyle düşünüyor. Kimse orada oynamıyor. Popülasyon az, bir itemi düşürdüğüm bir şey yapar. Ha, o da mantıklı. O yönden de başlanabilir. Ama bir süre sonra yalnızlık başınıza tak edebilir. Hani böyle şey istiyorsanız 50 kişi var işte, 50'siyle de tanışayım. 50'si de beni tanısın. Tam böylelik bir yer. Yani bir avuç insanız, herkes birbirini tanır mesela. Gel gelelim benim yapabileceğim, anlatabileceğim bu kadardı. Bir sonrakilere bu serverlardaki piyasalara bakabiliriz. Ama o tek video olur. Mesela Atlas'ta yapmıştım. O tarzda bir Titan, Merkür, Venüs yaparız. Event zamanı tek tek hangi serverda ne kadara satılıyor diye event itemlerini yapabiliriz. O biraz uzun sürer de. Anlatım benden, seçim sizden. Sonraki videolara görüşürüz.
Go now. Ready to let go now. Ready to let go now.